Hep başkaları için yaşadım. Başkaları ne düşünür? Başkaları ne ister? Başkaları ne hisseder? Hep bunlara kafa yordum. Kendim için ne yaptım diye soruyorum şimdi. Belki de başkalarına koşarken bunu kendim için yaptım. Yetersiz miydim? Buna ihtiyacım mı vardı? Kendimi başkalarında mı tamamlamak zorundaydım? Bilmiyorum. Belki de değildim. Böyle bir zorunluluğum olsaydı bu gerçekle kendi kendime yüzleşmezdim şu anda. Çünkü yüzleştim ve herkesten gittim. İnsan yıllarca olduğu halinden vazgeçtiğinde kendini bir boşlukta hissedebilir. Ama o boşluk öncesindeki daha büyük bir boşluğu doldurur aslında. Başkaları için yaptıkların, boşu boşuna yaptıkların, kendi yalnızlığının yarattığı boşluktan çok daha büyük bir boşluk. Ve sen kendinle yüzleştiğin anda o boşluğu aslında doldurmaya başlarsın. Kendin için bir şey yapman sadece kendin için yaşadığın anlamına gelmez. Çünkü kendin için bir şey yapmadan kimse için bir şey yapamazsın.